Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bir oyun yaptım. Kardeşim de bir tane Blackpink Sopası kutusu yaptı.
Blackpink sopası.
Hemen onlarla başlayalım. İlk benimkinden başlayacağız. Böyle oyun başlasın. Bu arada siz de yapın. Oyun başlasın şeyi var. Ters okunuyor birazcık. Sonra şimdi burada kız erkek var. Çünkü ayrı oluyor. Ben kızı seçtim.
Ben de kızı seçtim.
Tıkla Bade.
Neye tıklayayım?
Kıza.
Bu arada herkes isterse olabiliyor kız.
Tamam. Evet. Bir de burada numaramızı seçiyoruz. Numaramızı seçelim. Ama aynısını seçmek yasak ama bizimle aynısını seçebilirsiniz isterseniz. Ben 4 numara seçiyorum. Sen?
Ben de 5.
Tamam. Şimdi bakın bu da böyle konulabiliyor. Bu da böyle konulabiliyor. Şimdi numaramız vardı ya. İşte o numaraya onunla eşleşen sayıyı bulacaksınız. Yani sayınız neyse onun öteki yanındaki kalbin rengini unutmayın. Benimki mormuş. Bade'ninki
Benimki de yeşilmiş.
koyu yeşil Bade'ninki. Sizinkine bakın isterseniz şöyle. Tamam, geçelim. Şimdi kız tarafı bu. Kız tarafı böyle. Bana şey çıktı. Benimki bana tembel çıktı. Bade'ye akıllı çıktı. Size ne çıktı bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda da kardeşimin yaptığı şeyi
Açacağız.
açacağız yani.
Evet, açacağız.
Bye bye.
Bye.